Her şeyin fazlası zararlıdır ve bütün sözler söylenmiştir aşk adına. Bense iki denizden sürgün gibi kimsesizler mezarlığında gizlice buluşan gözyaşlarıma bakıp ağlamaklıyım. Sensiz kaldığım her gece günler gitgide kısalıyor. Ömrümden gidiyor her saniye. Ölüm hiç de ürkütücü ya da korkunç gelmiyor. Yaşanmışsa tüm yaşanacaklar, acı yitiriyor anlamını. Ve renkler kül oluyor körleşirken insanoğlu. Şimdi tüm bunların üzerine sen beni sevmemişsin çok mu? Ya da ben senden vazgeçmemişim. Ne fark eder? Boş yere yorulma gönül. Sevgi yetmiyor, yetmeyecek. Aşk diyoruz, hani nedir? Boyu nedir, eni nedir? Sevgi yetmiyor, yetmeyecek.